Zeynep, konuşmamız lazım.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok benim. Anlıyor musun? Hiçbir şeyim kalmadı.
Seninle konuşmadan bir yere gitmiyorum. Yürü.
Çek, çek elini.
Emre geldi herhalde. E nerede bunlar? E ben bir bakayım. Allah Allah. Nereye kayboldu bunlar?
Nurcan teyze bir dakika. Bilmeniz gereken bir şey var. Zeynep ve Emre ayrıldı.
Emre nerede?
Hakikaten ya, çocuklar nereye kayboldu?
Emre, Emre'ye bir telefon geldi. Acil bir hasta varmış hastanede. Çocuk vallahi fırladı gitti. Nasıl çıkacağını bilemedi zavallı. Değil mi Arzucuğum?
Öyle.
Ya işte bizim mesleğin de cilvesi bu. Anın anına uymaz yani. Ne yapacaksın? Böyle işte.
Ya ya. E, o zaman siz başlayın. Biz hemen geliyoruz. Gel.
Tamam.
Esin ne oluyor? Emre niye öfkelendi Cansu'ya bu kadar?
Ay Arzu, şimdi hiçbir şey sorma zaten. Cansu çok kötü oldu. Ben bir gideyim ona bakayım. Sen burada kal, içeriği idare et, tamam mı tatlım? Cansu, kızım neler oluyor? Yani Emre senle mutfağa girince aranız iyi sandım ama çocuk barut fıçısı gibi fırladı gitti. Cansu, anlatsana kızım.
Anne, çok kötü bir şey oldu. Emre o gün Zeynep'in dağ evine geldiğini öğrenmiş.
Ne? Ne diyorsun Cansu ya? Kızım, inkar ettin değil mi?
Allah seni kahretmesin. Cansu.
Şimdi Zeynep'in yanına gitti.
Biz mahvolduk. Yani ben günlerce uğraşıyorum düzeltmek için. Sen bir cümlenle batırıyorsun. Aferin sana. Eğer Emre Zeynep'e inanırsa ve ipuçlarını takip ederse bu iş Yeliz'e kadar gider. Senin haberin var mı? Bütün oyunumuz ortaya çıkar, mahvoluruz, biteriz.
Ne oluyor Esin? Ne oyunundan bahsediyorsunuz siz?
Seninle kapatmadık mı hesabımızı otelde? Hala hangi yüzle çıkabiliyorsun benim karşıma?
Ben o hesabı çoktan kapattım. O ayrı. Ama sen hala Aslı'yı yolluyorsun bana. Masummuşsun, kanıtlayacakmışsın. Neymiş kanıtın? Söyle bakayım.
Ne kanıtı ya? Ne kanıtı? Sana kanıt falan yok. Kanıt adam olana gösterilir.
Hah şöyle. Tam da senden beklediğim cevap. Kanıtın yoksa Esin teyzeyle Cansu'yu suçlamayacaksın.
Yeter artık, yeter, yeter. Senin ne düşündüğün benim umurumda bile değil.
Öyle mi? Senin yüzünden bambaşka bir adam oldum. Hiç yapmayacağım şeyleri yaptım. Senin pisliğine bulaştığım için kendimi bile tanıyamıyorum.
Bunların benimle hiçbir ilgisi yok Emre. Kötülük insanın içindedir. Bu yaşadığım şeylerin en iyi yanı ne oldu biliyor musun? Senin gerçek yüzünü gördüm. Kalbindeki kötülüğü gördüm ben.
Ne? Nasıl yani? Niye benim haberim yok?
Zeynep bir türlü açıklayamadı Hülya teyze.
E madem ayrıldılar, Emre benim telefonuma niye cevap veriyor? Niye buraya kadar geliyor? Yok ya. Ben gidip her şeyi kendi gözlerimle göreyim en iyisi.
Hakkımda ne düşündüğün umurumda bile değil. Defol git buradan. Bir daha da sakın çıkma karşıma. Anlıyor musun? Sakın. Benim hatırlayacağım güzel bir anı olarak bile kalmayacaksın sen.
Bir an o kadar inanmak istemiştim ki masum olduğuna. Ama yanıldım. Sen işini gerçekten çok iyi yapıyorsun.
Ne oluyor size böyle? Her şey bu kadar yolundayken neyi paylaşamıyorsunuz?
Bunu bana değil, Zeynep'e sorun.
Benim söylemeye dilim varmaz.
Emre!
Hülya teyze bırakalım onlar konuşsun. Hadi biz içeri gidelim. Hadi gel.
Tek kelime dahi etmeyeceksin artık, anladın mı? Defol git buradan.
Sen o rezillikleri yapmaya utanmadın. Bense söylemeye utanıyorum.
Senden nefret ediyorum. Çek git buradan. Bir daha da sakın çıkma karşıma.
Bir daha senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Zeynep? Emre'nin ağzına bile almak istemediği ayrılık sebebiniz ne sizin? Siz niye ayrıldınız?
Arzu teyze biz...
Ay Arzucuğum gel. Yani ne oyunu olacak Arzucuğum? Tabii ki o Zeynep denen kızın oyunları. Yine çelmiş Emre'nin aklını.
Bir dakika, bir dakika Esin, anlamadım. Emre Zeynep'ten ayrıldı. Yüzünü bile görmek istemiyor. E şimdi durup dururken niye Zeynep'in yanına gitsin ki?
Arzu teyzeciğim. Emre'nin daha evine geldiği o gün vardı ya. Zeynep de peşinden gelmişti. Emre zaten çok kötüydü, kendinde bile değildi. Sonra kendine gelince ben Zeynep'in geldiğini ondan sakladım. Çünkü daha yeni yeni toparlanıyordu. Yani ama nasıl olduysa Emre Zeynep'in daha evine geldiğini öğrenmiş. Ona söylemedim diye bana çok kızdı. Şimdi de o öfkeyle çıktı Zeynep'in yanına gitti.
Ne diyorsun sen Cansu? Şimdi Emre Zeynep'in yanına gitti öyle mi?
Ah Arzucuğum. Yani bu kız hep Emre'nin peşindeymiş. Yani tam kurtulduk derken en başa döndük galiba.
Ama bu kız çok fazla oldu artık. Ama ben bu işi kökünden halletmesini bilirim. Yeter.
Hastanedeyim anne. Odasına baktım da yoktu. Arıyorum şimdi.
Tamam kızım, Emre'yi yoklamadan gelme sakın. Zaten Arzu da aramadı. Ne olup bittiğini iyice öğren. Uf, bu Zeynep'e oynadığımız oyun ortaya çıkacak diye çok korkuyorum ben.
Heh, gördüm şimdi, tamam.
Heh. Bana bak, iyice işle sen Emre'yi. Bitsin artık bu iş kızım. Rahata erelim biz de.
Tamam tamam. Sen merak etme, hadi kapatıyorum. Emre, burada mıydın? Ben de seni arıyordum.
Buradayım Cansu. Ne oldu? Bir şey mi var yine?
Yo, seni merak ettim sadece.
Ben iyiyim Cansu. Merak edecek bir şey yok. Gördüğün gibi idare ediyorum. Bak. Sen böyle yaptıkça ben bunalıyorum. Haberin olsun.
Aşk olsun Emre. Sana bütün bunları yapan, seni üzen, sana yalan söyleyen Zeynep. Ama sen bana kızıyorsun öyle mi? Ben sadece senin dertlerini paylaşmak istiyorum.
Sana kızdım falan yok Cansu. Kafamı dinlemek istiyorum.
Hayır. Kızıyorsun, o kadar belli ki. Üstelik ben niye kızdığını da biliyorum. Zeynep'in daha evine geldiğini sana söylemedim diye değil mi?
Cansu yeter. Olan oldu artık. Boş ver bunları.
Hayır. Hayır, açıklamak istiyorum. Benim hakkımda yanlış bir şey düşünmeni istemem. Emre bak, ben gerçekten sana değer verdiğim için, seni korumak için Zeynep'in geldiğini söylemedim. Zaten aklında onunla ilgili yeterince sorun vardı. Bir de bunu öğren istemedim. Ama tamam, haklısın. Sana söylemem gerekiyordu. Çok üzgünüm.
Boş ver şimdi bunu. Ama ta en başta o kızı karşıma çıkaran, hayatıma sokup başıma bir sürü dert açan sen değil miydin?
Ama ben...
Ama sen ne? Ne Cansu? Sağ ol. Sayende artık ne aşka ne de başka bir kadına inancım kaldı. Şimdi izin verirsen gitmem lazım.
Hı. Anneciğim ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Zeynep. Ne bu böyle yangından mal kaçırır gibi? Oturup ne olup bittiğini anlatmayacak mısın?
Anneciğim gerçekten çok acelem var. Bülent Hoca stajım biter bitmez yanında asistan olarak başlayacağım bir doktor ayarlamış. Onunla görüşmeye gideceğim. Şimdi geç mi kalayım? Çok ayıp olur. Üstelik bu iş olursa hem benim için çok iyi olacak hem de maddi sıkıntımız bitecek. Hadi görüşürüz.
Zeynep. Dün geceden beri bu konuyu konuşmamak için bin türlü bahane uydurduğunun farkındayım. Geç.
Emre ile niye ayrıldınız?
Ne söylememi istiyorsun ki anne? Olmayınca olmuyor işte. Dünyalarımız farklı, hayata bakışımız farklı. Birbirimizi o kadar iyi tanımıyormuşuz, güvenmiyormuşuz demek ki. Daha başka ne söyleyeyim? Hadi görüşürüz.
Sen beni oyaladığını zannet Zeynep. Ben nasıl olsa öğreneceğim olup biteni.
Arzu, sakin ol. Yapma kızım, bak gitme.
Abla daha nasıl sakin olayım? Zeynep denen o kız oğlumun kafasını karıştırmaya devam ediyor. Yeter artık. Bu işe bir son vermenin vakti çoktan geldi.
Arzu, bak şimdi öfkelisin. Bu öfkeyle çıkıp gideceksin. Olmadık şeyler yapacaksın. Ortalık iyice karışacak.
Abla daha ne kadar karışabilir? O kızın annesiyle görüşeceğim. Kızının ne mal olduğunu anlasın. İpini sağlam tutsun. Yoksa o kız bizim başımıza daha fazla bela olacak.
Arzu yapma kızım, bak gitme. Bu yaptığın hiç doğru değil. Eyvahlar olsun. Bu iş iyice çığırından çıktı.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.